Hepinize merhabalar sevgili arkadaş. Boyum yetmiyor. Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Karamel TV'den Kurdele. Bugün sizinle beraber zamansız ve habersiz gelen misafirlere yapabileceğiniz yiyecekleri gösteriyorum. Son zamanlardır gerçekten lanetlenmiş olduğunu düşündüğünüz inatçı misafirler. Daha demin bana 3 kişi geldi ve ben de onlara bu yemek tarifini yapmaya karar verdim. Son derece memnun ve tatmin edici olduğunu düşünüyorum. Ve sizi sevmeyen misafirlerinize kendinizi sevdirebilirsiniz. Dedim ki ben de bunun ekmeğini yemeliyim. Kesinlikle yemeliyim. Ve size bu videoyu çekiyorum. Evet, misafirlerinize kendinizi sevdirmek için yapmanız gereken yemek bu. Şimdi size küçük yardımcı şefimi göstereceğim. Bugün bana yardım edecek. Mr. Lucky huzurlarınızda. Merhaba Kurdele abla. Bu benim kuzenimin kardeşi. İşimize yarayacağını düşünüyorum. O kadar çok yemek yiyor ki artık midesi bozulmuş ve ne yerse beğeniyor. Yani ilk olarak ona tattıracağım ve yemeklerimi getirmesini sağlayacağım. O şekilde devam edeceğiz. Ve masayı da donatmanız lazım. Her neyse, kamerayı buraya alalım. Gereken malzemelerimiz süt, un, su. Pastamız için bunlar yeterli. Ve ekstradan şeker koyuyoruz. Ama şekeri birazcık az koyuyoruz çünkü onları trollemek için. Aynen bu yüzden. Öncelikle güzel bir kap alalım. Lucky, bana bir kap getirebilir misin? Hemen. Buyur Kurdele abla. Ben de burada bekleyeyim. Aynen. İlk olarak sütümüzü ilave ediyoruz. Lucky süt. Sen direkt malzemelerimi getirsen. Peki. Dökelim sütümüzü. Oldu. Sütümüz burada. Su değil arkadaşlar, süt. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Unumuz da burada. Ekledim. Bayağı bir değerli döktüm. Şimdi de arkadaki kaşığımızla bunu karıştırıyoruz. Bu bildiğimiz gibi bir lollipop ama siz bunu kaşık olarak anlayın çünkü kaşığım yok. Karıştırıyoruz. Evet. Şimdi de sırada suyumuz var. Lucky'cim hadi. Suyumuz da burada. Onu da ekliyorum. Şimdi bunu güzel bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Ve içine birazcık da çilek tozu koyalım. Evde çilek yokmuş, bu yüzden biz de portakal koyuyoruz. Şimdi dediğim gibi bunu kıvamına gelene kadar karıştırmamız gerek. Çok iğrenç görünüyor olabilir ama iğrenç olmayacak, merak etmeyin. Bu arada sanırım kaşık içinde. Ben onu oradan almam. Hemen bunu fırına verelim. 666 derecede bir dakika pişecek.
Ayarladım. Tabii ki de 666 derece kurmadım. 200 derece. Ve 10 dakika pişecek. Biz de o sırada meyve sularını hazırlayacağız. Ama meyve suyu hazırlamayı düşünmüyorum. Onun yerine çay koyacağım. Hemen çayımı getiriyorum. Çayımızı koydum. Sadece fırına koyacağız. Fırın tabirinin pek uygun olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ocak. O kaynasın. Biz de sofra için ekstradan bir şeyler hazırlayalım. Muz, bağırsaklar için gayet sağlıklı bir besin. Bize gereken ilk şey muz. Kesinlikle zaten tadından da anlaşıldığı gibi herkesin neredeyse sevdiği bir meyve. Muz sevenler de yorumlara yazsın ve bu arada nasıl bir şekildi yani. Hiç böyle saçma bir yorum duymadım. Her neyse, yorumlara yazarsınız. Ben hemen muz getiriyorum. Evet, muzumuz var. Karpuz bu mevsimde olmaz ama masada yer kaplasın diye karpuz aldım. O da bir dilim yani, küçük. Onu koyacağım göz doldurması için. Yoksa mevsimi değil, o yüzden. Karpuzumuz da hemen burada. Bir dilim gördüğünüz gibi şöyle koyayım da yüzüm gözüksün. Gelen misafirler 3 kişi. Bu yüzden ben de 3 tane çilek ikram edeceğim onlara. Çileğin de mevsimi geçti. Bu yüzden o da sadece göz doldurması için ve çok güzel olduğu için. Bu arada çileği de getireyim ben. Çileğimiz de burada. Evet. Pastamız da pişti. Hemen çıkartayım. Evet, işte burada. Allah seni. Evet, içinde kaşık var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaşığı da pişirmiştik. Ölmüş durumda şu anda. Pastamız da güzel olmuş. Çayımız da kaynamış olmalı. Bardaklarımız burada. Çayı da alıyorum ocaktan ve bunları teker teker içeriye götürüyorum. Nerede kaldı bu kız ya? Bir de kendine hamarat diyor. Kim bilir ne yapıyor mutfakta. Şş, ayak sesleri geliyor. Merhaba, hemen yemeklerinizi getiriyorum. Zamansız geldiler ve bizim elimizden yaptığımız yemekleri yiyorlar. Sizin de gücünüze gitmiyor mu? Afiyet olsun. Masayı donattı, bir de o kadar dedikodu yapıyorduk ya. Ben bu kadar güzel yemek yapamıyorum ki. Ben de. Beğendiniz umarım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bye.